Şey, olacak mı? Ben ne yapalım yapıyor? Yapıyor adam hata. Ya işte e, algı öyle değil. İşte amatörde şeyde işte dediğim gibi atıyorum siyah takıma faul veriyor. Beyaz takım diyor hocam ben faul değil. Beyaza veriyor. Siyah başlıyor hocam faul değil. Ona bakmayacak. Ne gördün? Ya faul faul bak atıyorum atak oynanıyor. Adam kaydı düştü. Avantajı da uygulanmayacak. Çalacak bunu verecek. O adam bağıracak, çağıracak, sövecek, edecek. Oyuncu gelecek ya hocam şöyle işte kaç kişi gelecek? Ya olacak bunlar. Zaten bunları bilerek duruyor. Kardeşim var. Asla bilgisayara asla bu hakemle birinci buna bakma. Yok. Tamam bak her şey atıyorum ama işte dersi gitmek, maça çık. Yok. Çünkü bak mülakata gidiyorsun. Adam soruyor işte. Ne iş? Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? Okul. Atıyorum ne oldu? Makine mühendisliği okudum. İşte dili de var. Ben desen lise mezunu. Dil desen yok. Kim alacak? Okul, dil olan adam alacak. Bol bol izle. Ya tecrübe de var. İşte maçı çıkarken maçı izle izle. O kend, o sana bağlı bak. Yerinde dur, yerinde sayarsan gelişemezsin. Bir şey diyor bak maç izle bak ben mesela ben de çok iyiyim bak ben de çok iyiyim. O adamı okulda da gidiyorum bak ben dalga geçiyorum. Ne bileyim bok bağlamış gibi. Mesela arayan arkadaşım gel. Yani ve beraber başladık. Beraber yedik kalktık. İşte Vala dört geldi o ilakını o. İlakınları falan daha var. Aynı otelde kaldık. Beraber yedik, beraber içtik, beraber kalktık. Ne, ne sıkıntılı maçlara çıktık. Ama kimse bir şey yapamadı. Çıktık, yönettik. Bak bir tane de duyamazsın. Ne bileyim bak ne sağ konser gönderdi. İşte Mehmet abi almaya gitti. Emirhan'la Burak bu maçı patlattı. Duyamazsın. Bak öyle öyle bir maç ki. Süper maç bir seksen beşinci dakika. Hücum bastırıyor, bastırıyor. Mesela kan revan yapıyor. Tam şutu çekiyor. Tam altı dakika falan. Tık tık oldu. Kaç? Bak Emirhan'la kendimizi biliyoruz ya. Görmedik. Ne yaptık? Savunmaya verdik. Şut hücuma verdik. Yanlış olsa, atsa, gitti gol olsa hadi bir yerlere attık. Ama öyle bir kabullendirdik ki. Biz böyle şey kalk böyle bir dakika böyle Emirhan'a bakacağım. Ya da Emirhan bana bakacak. Şey olacak. Bak dur. Şut. Ben, ben bayrağı çek Emirhan gole vermek istiyorum. Atıyorum. Bak o maçta da gene faul oldu. Adamın Tam önümde bir kaydı tamam mı? Attı kendini. Faul. Arkadan arkadaşı geldi. Ortayı bir açtı. Bir koydu beklerken. Beklerken arkadan vurdu, dışarı çıktı. Ama bak kulübe ne oldu biliyor musun? Normal yani oyun bitmiş. İşte yani. Sarı kırmızı versen hiçbir şey demezler. Gitti, tam kulübe kalktı lan oyunda avantaj diyorlardı. O bir anda böyle ellerini kaldırdı. Orta şey oldu. Döndü kulübeye hocam falan. Dedim avantajını kullandı ama dedim. Ama gitti sana sarıyı verdi. Bitti. Bak bitti. İşte bu tecrübe. Sen o geleceğini diyorsun. Mesela oyun okuma var. Şimdi bak Mehmet abi gidiyor. Mehmet abi bak nerede? Bunlar bak. Şu an topu kullanmıyor. Tam yarı sahada. Topu bak gidiyor. Bak nereden gidiyor? Yandan mı gidiyor? Bak en iyi görebilecek diagonaller bakıyor. Bak esnek diagonal var. Bir şey var.
Yok bir de bunlar çift devre usulüymüş ya. Çift çekimli.
Abi bilmiyorum, ben belki beşten sonra otobandan